Sporcular kaliteli.
Evet.
Sporcular kaliteli diyor.
Peki ha, hakikaten bir şey soracağım. Şimdi e, ciddi yapalım. Ciddi konuşalım. Yani siz Ahmet Şükrü Naiboğlu'nun şoförü müsünüz?
Şoförü, Ahmet Güzel şoförü.
Hayır, bir şey söyleyeyim, ben doğru adamım.
Şoförü.
Hemen nereden şimdi? Şoför olmak için Samira Dolu'ya burada mülakat yapacak, soracak, edecek. Bir ikisi mülakat yapsın. Siz de bunu bir çekin, izleyin. Hayatım kimi?
Ha daha şoförü değil, şoför adayı.
Daha alınmadık işe falan.
Bir şey kalkar mısın ayağa?
Biz burada piknik yapıyorduk, kalktı buraya.
Bak bak.
Şöyle bir geçsin. Şuradan geç şöyle bir.
Şalvarıyla geldi. Şalvarıyla gel, gezmesin abi. Nereye geziyorsun? Buraya.
Ha, şöyle. Nereden?
Tamam çevir abi, kendini döndür. Döndür etrafında. Döndür. Şimdi kuşağı aç. Açma kuşağı, abartma. Otur aşağı. Her dediğinden yapma. Hakikaten gerçekten kalifiye elemanmış.
Evet, kalifiye eleman.
Kalifiye, her dediğini yapıyor adam.
Evet, bilmiyorum şimdi işe kabul ediyor.
Evet. Peki Samira Hanım, şimdi e, işe alacak mısınız almayacak mısınız? Sorularınızı alalım.
Evet, sorularınızı sor.
Şimdi bir dakika, şu an e, arkadaşlar canlı yayında e, bir şoför mülakatı görüyorsunuz. Evet, şoför şimdi e, A şoförü, A şoförü gelip burada Ahmet Şükrü Naiboğlu'nun e, araban yok ama olsun yine de Va- var mı?
E, arabamız da var, arabamız da var. Var da şoförü deneyeceğiz ki arabayı gösterelim. Araba duruyor.
Araba oturuyor.
Araba duruyor.
Araba duruyor. Araba nerede duruyor?
Araba aşağıda duruyor.
Asada.
Nerede aşağıda?
Asada.
Aşağıda.
Ne marka araba?
Bilem ne mark markası neydi orası bilir. Profesyonel olduğu için.
Sarı.
Sarıydı bizim araba.
Sarı marka.
Marka sarı mı?
Sarı marka.
Yeni duydum ben.
Söyleyemiyorsun.
Sarı markayı söyleyemiyoruz. Evet.
Sarı marka.
Evet, sarı marka araba. Şimdi bir mülakat e, istiyor. Şoför mülakatı nasıl oluyor merak ediyoruz. Şimdi Samira Hanım, e, Ahmet Şükrü Bey'in Ahmet Şükrü Bey'in e, menajeri olarak, imaj maker olarak, sekreteri olarak, genel sekreteri olarak şimdi mülakata tutacaksın sanırım. E, neydi isim?
Semuz Bağ.
Şehmuz.
Bal. Şehmuz Bal.
Şehmuz Bal. Şehmuz Bal Beyefendi'yi e, mülakata tutacaksınız. E, bakalım ne soracaksınız? Biz burada izliyoruz. Canlı yayında ilk defa bir şoför mülakatını e, sizlere e, veriyoruz arkadaşlar. Reytingler tavana vursun. Hadi bakalım.
Evet buyurun.
Ee, Şehmuz Bey, merhaba.
Merhaba.
Daha önce araç kullandınız mı?
Yok olamadı.
Ehliyeti nereden aldınız?
Eğerde adı.
Nereden?
Nereden?
Evde unutmuş.
Ehliyeti nereden aldın?
Evde unutmuş.
Evde unuttu.
Evde unutmuş.
Evde.
Şimdi evde sen fotokopiyle falan mı bastırdın ehliyeti?
Ehliyeti evde unutmuş.
Nereden aldı diye soruyorlar. Hangi kurstan, nereden aldın diye. Türkiye'den mi aldın? Nereden?
Büyük kusta.
Büyük kurstan aldı.
Büyük, büyük kurs.
Kusta.
Böyle bir kurs mu var Alanya'da?
Evet, evet.
Markete adı.
Marketten. Marketten aldım diyor. Büyük marketten diyor.
Büyük.
Tabii kurslar da bir markettir yani.
Büyük market.
Parayı veriyorsun, gitmiyorsun, yaz diyorsun üç ay sonra.
Ya bu şey mi oldu? Hani kasaptan mı aldın ehliyeti? Gerçek mi oldu? Markette dağıtılıyor mu ehliyet?
Evet, gerçek oldu. Hayat gerçek oldu artık şimdi. Türkiye gerçek.
Ya hükümet ne kadar çalışıyor? Markette mi dağıtılıyor ehliyet şimdi?
Evet, evet, evet.
Demek ki markette dağıtılıyormuş.
Süpermarkette.
Markete.
Hangi market o? Süpermarket nerede?
Büyük market.
Büyük market.
Büyük marketmiş, süpermarket değilmiş, büyük marketmiş.
Büyük market.
Peki abi Allah kolaylık versin.
Daha kabul olmadı ki. Kaç senelik şoför?
Ahmet abi şimdi
Sorar mısın Samira Hanım? Kaç senelik şoför? Ne kullanmış?
Kaç günlük şoförsün?
on T L.
ya siz almayı, ben burada adamı işe aldırmaya çalışıyorum.
on sene.
Bu daha kabul olmadı ki falan diye böyle siz adamı...
Abi ama canımızı teslim edeceğiz sayın abim. Arabaya bineceğiz.
Ya abi at arabasıyla ne kadar, traktörle ne kadar gidebilir ki?
Ha, bilemiyorum, traktör kullandım diyor çok açık bir şekilde.
Evet. Şimdi siz hangi aracı, traktör mü kullandıracaksınız? Ne kullandıracaksınız? Araç nedir? Sizdeki Samira Hanım?
Araç dört tekerlekli bir araçtır.
Dört teker.
Bak.
Kaç?
Taksi. Dört tekerlekli taksi. Peki.
Sarı.
Evet. Sarı. Peki sarı taksi. Şimdi siz ee, ne kadar maaş istiyorsunuz?
Kaç para istiyorsun?
Abi o cevap verene kadar aybaşı geldi ya. İki maaş vereceğiz. Allah Allah.
Yedi.
Yedi. Yedi lira istiyor. Güzel.
yedi yüz.
Yedi ne?
Belki, belki de yedi yüz istiyor.
Saatlik mi?
Saat yedi.
Saat yedi mi?
Saati yediymiş.
He.
Saat ha, saat başı yedi
Saat, saat başı yedi lira istiyormuş.
Saat başı yedi lira istiyormuş.
lira. Saat.
Anladım. Siz anlıyorsunuz, iyi. Gerçekten güzel. Evet. Evet. Gerçek. Kendisi gibi Ahmet abi e, bir şoför buldu. Büyük bir ihtimalle kabul etsin istiyoruz. Yani kabul edin.
Evet, evet.
Gerçekten. Çok zeki.
Evet, Samira Hanım'a bağlı. Çünkü aynı arabaya Samira Dolu da binecek. Bir tek biz binmeyeceğiz ki.
Öyle mi?
Kabul etmesi kendisine bağlı.
Samira Hanım, siz
Şoförlüğü nasıldır, ne değildir, iyi midir?
Daha öğrenemedik ki bir şey.
Daha bir şey bilmiyoruz.
bir şey bilmiyorsunuz. Daha başlamadı mı mülakat?
Başlıyor.
Valla ben bir şey anlamadım, siz bir şey anladınız bilmiyorum. Neyse evet, evet buyurun.
Ee, ehliyeti süpermarketten mi almıştın?
Tüm markette.
Büyük. Ha, ne kadar aldın ehliyeti? Oradan?
Yirmi.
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 Ne kadar? yirmi liraya almış ehliyeti. Anladım. Renkli mi ehliyet? Onu soralım bari.
Nekli.
Renkli ha, güzel, tamam. Renkli ise biraz <laughs> imaj. Abi.
Ağanın şoförüyüm diye bize ranseman verdi.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim. O kadar para. Bir saniye, bir saniye.
Büyük tamam, hangi ağanın şoförü abi?
Ahmet Bey, Ahmet Bey açık söyleyeyim. Bırakın şimdi şey yapmayalım. Gerçekten insanlarla dalga geçmeyin. Burada insanlar seyrediyorlar. Ciddi ciddi seyrediyorlar.
Evet, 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 evet.
Bakalım ne olacak falan diye seyrediyorlar. Şimdi ben şunu sormak istiyorum size.
Buyurun efendim.
Kardeşim biz size beş altı bin lira para verdik. Tamam mı?
Evet efendim.
Her ay, her ayda bunu düzenli olarak vereceğiz. Doğru mudur?
Evet, doğrudur efendim.
Biz program yapacağız dedik. Ahmet Şükrü Naiboğlu ile sohbetler dedik. Siz bu adamla yola çıkarsanız bu adam sizi ikinci günü çıkartmaz.
Evet.
Tahtalı e, gidersiniz, dört kolluya binersiniz.
Evet.
E ben nereden bulacağım başka bir spo, spo, so, sohbet adamı?
Şimdi ne yapacağız yani şimdi şoför?
O kadar para nereye gidecek? Şimdi yarın, yarın bir Allah korusun bir kaza olsa, bir kaza olsa dört kola gitseniz, dört kolluyla gitseniz daha doğrusu.
Şoför. Evet. Evet.
Ben kimi bulacağım?
Evet.
Haftaya ben kimi bulacağım? Samira ile mi konuşacağım? Sarı kafayla mı konuşacağım? Yani sarı.
Evet, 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 evet. Hatta şöyle.
Samira sen mi devam edeceksin? Bir de aa Samira da aynı arabada. Eyvah eyvah.
Eyvah, o zaman tamam.
Eyvah eyvah. Evet.
O zaman ayrı ayrı arabayla gitmemiz gerekiyor. Ayrı birer şoför tutmamız lazım.
Evet.
Bir tane yakının var mı başka?
Şoför kendi gidecek, sen kendi bu kendi arabasıyla gidecek.
Evet.
Ve, ve emekli maaşıyla bunu mu yapacaksınız?
Evet, evet artık yani neler, hayat nelere kadir oluyor.
Hayal taciri demiştiniz ya. Siz o hayal tacirleriyle çok kalmışsınız.
Evet. Çok kaldık, çok kaldık, çok çok. Şimdi ben Anadolu'nun gelmiş saf temiz bir çocuğu. Açılmamış, yırtılmamış.
Gözlüğünü çıkarsana görelim bir.
Gözlüğünü bir çıkart da gözünü görsün. Yüzünü kasketle bir çıkart.
Kasketi de çıkar. Tamam, gömleği de çıkar.
Ya,
Abartma. Evet. Çıkartacak ha. Vallahi. Sanat için soyunurum. Evet soruyoruz. Sanat için soyunur musun? Soyunur musun dedim. Soyun demedim. Soyunur musun dedi. Soyunur musun? Cevabını soyunuyor adam. Yani yani cevaba bak. Yani evet evet. Siz sanat için soyunur musunuz?
Şimdi buraya gelirken esas
Ahmet Bey sanat için soyunur musunuz?
ben sanat için giyinirim ama soyunmayı bilmem ben.
Evet. Öyle mi?
<laughs> O şimdi onun ustası var, Turan Usta var.
Çocuğu nasıl yaptınız?
Ona da çok çok selam söyleyelim.
Turan Usta mı yaptı çocuğu?
Tabii Turan Usta gönderdi özellikle. Şöhret olmadan benim dükkanıma yanıma gelme dedi.
Abi soruyu duymuyor. Kendi devam ediyor. Yani Rus motoru gibi başladı gidiyor yani.
Evet, ben kendim konuşayım.
Soru önemli değil onun için.
Dükkan dedi şöhret olmadan gelme.
Çocuğunuz var mı?
Var, bir tane oğlum var.
Var maşallah. O zaman biliyor soyunmuşsunuz daha önce.
Evet, evet, evet.
Ama sanat için değil.
Sanat için değil.
<laughs> Onu anladım.
Hayat için.
Hayat için.
Evet.
Hayat için. Peki Allah bağışlasın. Kaç yaşında çocuğunuz?
seksenli.
seksenli. Kaç yaşında oluyor?
otuz iki otuz üç.
Maşallah. Ne iş yapar kendisi?
Subay.
Subay.
Ama yani ayrılmaz oradan.
Ayrılmaz oradan.
A- ayrıldı yani şimdi. Özel işte.
Özel işte.
Özel işte.
Ha, subaylığı tamamladı maşallah. Ondan sonra özel işte devam ediyor.
Evet.
Peki şimdi e, aynı zamanda subay çocuğusunuz. E, siz e, askerde bulundunuz. Ben biliyorum öyle bir şey. Zamanda.
Ben vallahi askeri yaptım askerlik ama bir kısa dönem gibi bir askerlik yaptım.
Ya ya asker için.
Bir çarşı izinde gezdim ben.
Ne, nereden emeklisiniz? Onu hiç kimse bilmiyor.
S S S K'dan emekliyim. üç bin altı yüz gün.
Ama hangi meslek? Hangi meslek?
Mesleğim yoktu. Her gün bir iş yapıyordum.
Birisinin genel sekreteri miydiniz?
Her gün bir iş yapıyordum. Kim elimden tutsa oraya gidiyordum. Bir gün badana, bir gün boya, bir gün araba temizliği.
Serbest meslek.
Serbest meslektim.
Serbest meslek.
Günü gününe gidiyordum. Pazar günleri hiç işim olmuyordu bir kere.
Günlük gidiyordunuz yani.
Evet, günlük gidiyordum.
Günlük. Evlere gidiyordunuz.
Evlere, nere olursa.
Çocuğu nerede yaptınız?
Elimden kim tutarsa oraya gidiyordum.
Hangi evde yaptınız çocuğu?
Onu hatırlayamıyorum.
Yani belli mi yani nerede oturdunuz?
Hatırlayamıyorum.
Sabit bir yeriniz var mı?
Yok, sabit bir yerim yok şimdi.
Evlerde mi kalıyorsunuz?
Nerede akşam orada sabah oralarda kalıyorum ben şimdi.
Anladım.
Evet.
Ahmet Bey, şimdi e, sorum şudur. Ben devamlı boğuntuya getiriyorsunuz ama program bitmeden önce ben şunu söylemek istiyorum. Tamam.
Buyurun, emredin efendim.
Hani şoförünüzü, şoförünüz, şoför adayınızı tanıdık daha doğrusu.
Evet, evet.
Alacak mısınız şoförü?
Oraya bağlı. Sen.
Samir Hanım alacak mısınız şoförü?
Oranın vicdanına bağlı.
Birkaç aday daha var. Değerlendireceğiz.
Birkaç aday var.
Birkaç aday daha var. Değerlendireceğiz. Siz zaten kullanacağı adamı, arabayı da söylemediniz. Sarı araba dediniz ya. Ne oldu, ne kullanacağı da bilmiyor. Çocuk da ne cevap vereceğini bilmedi.
Ama şimdilik şeyi kullanacak. Bizim orada taksi durağı var.
Hı.
Oradan araba kiralayacağız. Önce ta- ticari taksiyi kullanacak. Hiç olmazsa çarparsa başkasının arabasını çarpsın. Bizim arabamızı çarpmasın ya.
Ha, ticari takside kaskosu full diyorsunuz.
Tabii full kasko var. Bir yere de çarparsa onu çarpsın.
Anladım. Peki.
O şekilde düşünüyoruz.
Şimdi biliyorsunuz ki ee, şuna dikkat etmek lazım. E, konumuz vardı. Konumuzu yine dağıttık. Şoförle dağıttık, Samir Hanım'la dağıttık. Yani darmadağınık oldu.
Darmadağınık oldu konu.
Şimdi bu evlilik programlarının iç yüzünü ne zaman açıklayacağız? Bir dahaki haftaya mı açıklayacağız? Ne zaman açıklayacağız? Haftaya dedik, o bu hafta da geçiyor.
Ne zaman açıklayalım? Haftaya mı? Bir haftaya mı?
Biraz açalım ama konuyu.
Biraz açalım konuyu.
Biraz açalım konuyu. Evet. Konuyu açın.
Konuyu açalım.
Konuyu açın. Şimdi
Bayanların üstüne mi erkeklerin üstüne mi gidelim hep?
erkeklerle başlayalım, bayanlara sonra şey yaparım, geçelim. Yani ilk önce erkeklere geçelim, sonra bayanlara geçeriz.
Erkekler.